Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Genelde videolarla anketle başlıyorduk ama bu aralar genel bir anket yoktu. Zaten dün tek yayınlanan dizi de Gönül Dağı'dı. Hız kesmeden reytinglere başlayacak olursak Gönül Dağı oranları görüldüğü gibi dizi tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. 5.83, 3.86 ve 5.27 oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından düşüşler gelmiş. Tabii ki düşüşler normal, bayram öncesi gündü. Bu arada hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. O Ses Türkiye oranları da görüldüğü gibi program 2.84 total, 2.81 AB, ABC1'de ise 3.27 oran elde etmiş. Program açısından iyi oranlar değil. Program iyi başlamıştı ama sonrasında düşüşler görmüştük. Bu oranlar program açısından gerçekten kötü. Eşref Rüya tekrar bölümüyle ekrana gelmişti. O da 2.15 total, 1.51 AB, ABC1'de ise 1.41 oran elde etmiş. Dizi açısından geçtiğimiz hafta düşüşlere rağmen bir artış görmüştük. İki grupta zirveye gelmişti. Bakalım diğer çarşamba günü oranları nasıl olacak? Rüzgarlı Tepe oranları da görüldüğü gibi Rüzgarlı Tepe ise haftayı 0.90'larla açmış. Dizi açısından alışık olduğumuz oranlar bir ara bir bandında görmüştük ama son haftalarda özellikle 0.80 bandlarında sabit kalmıştı dizi. Bakalım kapanış nasıl olacak diziden. Diğer dizi tekrarlarına bakacak olursak Can Borcu totalde 1.87 oran elde ederken Hudutsuz Sevda ise total grubunda 1.82 oran elde etmiş. Yani iyi oranlar elde etmişler kendilerine göre. Bakalım haftaya nasıl olur oranları. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.